Kediler evin en sessiz ama en dikkat çekici üyelerindendir. Gürültü yapmadan, fark ettirmeden hareket etmeleri onların doğasında vardır. Adeta evin gölgeleri gibi sessizce dolaşır, bir anda belirip bir anda kaybolabilirler. Bu sessizlik avcılık yeteneklerinden kaynaklanır. Doğada sessizce yaklaşmak, hayatta kalmak için kritik bir beceridir. Ev ortamında da bu alışkanlıklarını sürdürürler. Patilerindeki yumuşak yastıklar ve esnek vücut yapıları sayesinde neredeyse hiç ses çıkarmadan yürüyebilirler. Kediler aynı zamanda gözlemci canlılardır. Evin içinde olan biteni sürekli takip ederler ama müdahale etmezler. Onları sessiz bir köşede, pencere kenarında ya da koltuğun bir kenarında sessizce izlerken bulmak şaşırtıcı değildir. Sessizlikleri onların duygusuz olduğu anlamına gelmez. Aksine çoğu zaman bu sessizlik içinde sevgi, güven ve merak saklıdır. Size usulca sokulmaları, sessizce yanınızda yatmaları aslında çok şey anlatır. Evde bir kedinin olması, sessizliğin de huzur getirebileceğini gösterir. Onlar konuşmaz ama varlıklarıyla evin atmosferini değiştirir, sakinleştirir ve derinlik katar. Kediler gerçekten de evin sessiz ama ruhu olan sahipleridir.